İmamoğlu'na mı vereceğiz, Kurum'a mı?
İmamoğlu.
Kazanır mı?
Tabii ki kazanacak. Karadenizli. Palık yemiş.
Paluk.
Paluk, paluk evet. Palık yemiş. Yüzünün çildiğini görüyor musun?
Paluk'ta.
Her şeyden.
Bir şey söyler misin hemşerine?
Kalbi güzel.
Bir şey söyler misin Ekrem Başkan'a?
Ekrem Başkan bir tane.
Kazanır mı?
Hemşerim. Hemşerim oluyor. Ben de Akçabatlıyım. Trabzonluyum tabii ki.
Gittim Akçabat'a, köyüne gittim Cevizli'ye.
Çok yakın, çok güzel.
Kazanır.
Deniz gören yer zaten güzel.
O zaman başarılar. Peki.
Bay bay.
Merhaba. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu ya, başka yok.
Kazanır mı efendim?
Kazanacağına inanıyorum.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince her yönüyle adam e, bu işi bilen adam. Öyle e, acemi bir defa değil. Her şeye bir defa sosyala, eğitime, şeye nedir yatırımlara. Ha, bakma hükümet onu engelliyor. Hı?
Eyvallah.
Engellediği için e, bazı şeyleri de yapamıyor. E, onu kamuoyuna saklıyorlar.
Meclis
Hı? Adam
Meclise gelirse belki yapar inşallah. Meclis çoğunluğu alırsa hükümeti daha kolay olur.
e, o en önemli o. Zaten onun çoğunluğu eline geçirirse e, ve istediği kadar ve şu taksi sorununu bir çözer inşallah. E, çözdürmüyorlar onlara.
İki sefer geldi, izin vermiyorlar O K B'de. İ B B hazırlıkta ben hepsine katıldım. Az vermiyorlar izin. Doğru.
Vermiyorlar, yok. Yok öyle bir şey yok.
Ne saati?
Onu ne zamandan beri engelliyor? Beş kuruş şey, nedir imzalamıyorlar.
Soralım.
Zaten kendisi söylüyor zaten imza yani evet.
Topal yapacağız demiş.
Kendileri söylüyor zaten. Yani adamın nefes aldırmıyor. E konuşuyor dün e, Murat Kurum demiş ki işte biz gazetecilere şeyi bedava Marmara.
Evet. Orada değil mi?
Yani insanların aklından alay ediyorlar yani. E, o kime bağlı? Ulaştırma Bakanı. Elini tutan mı var? Yap. Hı.
Ulaşım yapmadı. Orada hemen söz verdi. Ben çok teşekkür ederim.
Aynen, aynen. Oyumuz onundur, başka yok.
Oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na, Murat Kurum'a mı?
Valla Murat Kurum demeyin, Tayyip deyin.
Eyvallah.
Tayyip deyin.
İşte kızıyorlar. Biz daha sorduk, kızdılar bize.
Ha, yo Tayyip çünkü e, şey Kurum bir kukla. Şeyde bu bundan önceki yaptığı bakanlık yaptığı dönemde söylenen her şeyi yapabilecek, İstanbul'un nasıl yağmalanacağına asla karşı çıkmayacak birisi. Ha, ek, bak sadece o değil, İstanbul bitti.
O büyük binalar, dere yataklarına.
Mesela ben Ekrem İmamoğlu'na ilk seçimde oy vermedik biz ailece ama hakkı yenildikten sonra, o haksızlık yapıldıktan sonra oy verdik. beş yıl içinde bakın beş yıl içinde baktığımızda ha de ki ben İmamoğlu'ndan devrim beklemediğime göre A K P döneminden çok iyi.
O büyük haksızlık, evet.
En azından bu tarikatlara akan paralar, onun önü kesildi. Mesela birçok insanın gözden kaçırdığı, birçok insanın gözden kaçırdığı yüz binlerce öğrenciye burs veriyor. Ben oradan bakarım.
Evet.
Ee, mesela altı bine yakın, altı bine yakın Öğrencinin sığın çok önemlidir.
Kent lokantaları var.
Yurtlar yaptı.
Evet.
Ya ben oradan bakıyorum. Ha dediğim gibi devrim beklemediğimize göre yani şu anda da Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz.
Hizmete. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Az önce saydığım şeyler geliyor.
Yaptığı hizmete.
Yaptığı onlar geliyor. Yaptıkları.
Şu an sizi dinlemiş olsaydı ne söylerdiniz? Seslenin. Bizim videoları dinliyorsunuz.
Ya şimdi az önce söylediğim gibi yani devrim beklemediğimize göre bu kentin yağmalamasına evet dört beş yıl boyunca elinden geldi.
Dinlediği için.
Gerçi şeye e, rezerv alan ilan ettiler. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağladılar. Bu yağma devam ettir ediyorlar.
Başka şekilde.
Evet, evet ama yine de yine de o eğer aday oysa e, deriz ki bu kente sahip çıkın. Zaten e, ülkeye sahip çıkmayan kente de sahip çıkmıyor. Çıkmıyorlar da zaten.
İkamet hangi ilçede efendim? Hangi ilçede oturuyor?
Benim burada burada oturuyorum.
Bakırköy'de.
Bakış, Bakırköylüyüm. Bakır.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Efendim merhaba. Sorar mı size de?
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum.
Hava soğuk.
Hava soğuk olsun.
Me hava serin, mevzu derin.
<laughs>
İBB'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na, Murat Kurum'a mı vereceğiz?
Vallahi İmamoğlu'na vereceğim. Verdim, vereceğim her zaman.
Ekrem Bey kazanır mı?
Kazanacak. Ya artık yani bu millet uyandıysa kazanacak hocam. Eğer yok hala ölü toprağa seriliyse üzerlerinde artık orasını ben bilemem. Bilemem.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Atatürk, Cumhuriyet, gençlik, umut, ümit, e, yaşamamızı sağlayacak e, ekonomik koşullar. Ben kendisini başbakan olarak görmek istiyorum.
Cumhurbaşkanı. Ona hazırlık yapın, inşallah olur.
Cumhurbaşkanı, evet. Amin. Amin. Gerçekten.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Ben Bakırköylüyüm. Doğma büyüme Bakırköylüyüm. Bakırköylüyüm.
Sizi dinleseydi bir şey söyler miydiniz kendisine? Şimdi dinleyecek, onun için soruyorum. Bir seslenin kendisine.
Vallahi başkanım, sizi seviyorum demek istiyorum ilk önce. Sonuna kadar arkanızdayım demek istiyorum. Bir Atatürkçü olarak, vatanını seven bir insan olarak sizin de sevdiğinizi çok çok iyi biliyorum. Siyasetle ilgileniyorum, politikayla ilgileniyorum.
Evet.
Ama elimizden bir şey gelmiyor bizim. Buradan evet tabii sonuna kadar vereceğiz.
Yok geliyor, oy vererek o da bir şey.
Yalnız ben buradan muhalefete de
Murat Kurum'a nasıl bakıyorsunuz? Ne dersiniz? Ne yap?
ben gülüyorum.
Neden efendim?
Gülüyorum. Liyakatın olmadığı bir sistemde gösterilmiş bir adaya gülüyorum. Ve geçen gün yine söylediğim bir röportajda seksen bir milyon bir hükümete köle olmuş durumdayız biz. Hükümete, devlete değil.
Evet.
Bu devlete canımız feda ama hükümete değil.
Tabii ki. Aynen.
Lütfen insanlar bunu anlasın artık.
Hükümetler değişir, evet.
Aynen. Hükümetler gelir gider. Daha evet, devlet bakidir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Merhaba kardeşim, soralım mı?
Kolay gelsin.
Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı?
İmamoğlu'na vereceğim.
Kazanır mı?
Yüzde yüz kazanır.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ne gibi ne geliyor?
Yani mesela hizmet mi geliyor, tembellik, tembellik mi geliyor?
Hizmet...
Sürekli gezen adam geliyor.
Hayır canım, ne alakası var ya?
Sana geleceğim.
<laughs> İmamoğlu dediğim zaman gerçekten çalışan bir insan ama önünü kesiyorlar.
Evet. Abi seni dinlese ne söylersin? Seslen istersen başkana.
Beni dinlerse?
Evet dinliyor çünkü başkana seslen.
Başkana seslenin. Başkan, başkana ben ne seslenim? Zaten başkan işi biliyor. Bilen bir insan.
Gerekeni yapıyor.
Gerekeni yapıyor. Eğer şayet önünü kesmezlerse daha çok işler yapacak.
Daha çok.
Ama adamın önünü kesiyorlar.
Mevzu anlaşıldı. Abla sen nasılsın? Biraz döner buraya.
Ben de.
Hayır olur, şer yok.
Hayırdır. Tabii hep hayır isteriz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hep barış isteriz, kardeşlik isteriz.
Evet. İ B B'de Evet. İ B B'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı vereceğiz, Murat Kurum'a mı?
Ben hiçbirisini demiyorum. Tek benim, eğer benim, ben bağımsız olarak benim, ben Kürdüm çünkü.
Tamam.
Benim Kürt partim kime verirse ben de ona veririm.
Parti ne derse o. Dem ne derse o.
Dem ne derse odur. Dem demek o da diye dem deme.
Peki Dem derse ki AK Parti'ye verir misin?
Hayır, estağfirullah.
AK Parti'ye
Ben şeytana veririm.
Ha, AK Parti'ye vermezsin ama başka verirsin.
Ben, ben şeytana veririm, Erdoğan'a vermem.
Ama biraz önce Dem ne derse o dedin. Dem Erdoğan anlaşırsa ne diyeceksin?
Vallahi ben vermem.
O zaman vermeyeceksin.
Ha vallahi vermem.
İmamoğlu dese ne diyeceksin?
Veririm.
O zaman verirsin.
Evet.
İma...
Neden? Çünkü biraz o olsa yani kardeşlikten, barıştan konuşuyor.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hangi ilçede oturuyoruz?
Atakent Küçükçekmece.
Küçükçekmece, selam olsun. İ B B'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Peki Ekrem Bey kazanır mı?
Bence bir tık kazanma ihtimali var. Çünkü e, hani bu ülke artık gerçekten e, çığırından çıkıyor. O yüzden Ekrem İmamoğlu.
E uçuyor diyorlar AK Partiler. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA diyorlar ona.
Valla uçuyor diyorlar da uçuruyor, bizi de uçuruyor Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü hani mesela örnek veriyorum, asgari ücrete zam geldi. O, tamam, iyi, hoş, güzel. Asgari ücretin haricindekiler iniyor. Pardon, bindiriyorlar yani, zam yapıyor.
Cebine gitti.
Aynen öyle.
Cebine gitti. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
C H P ve e, C H P'nin kazanabilirliği ihtimali geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygılar. Abi
Başkan, en büyük başkan bizim başkan.
bir daha söyleyin, çekmedi.
En büyük başkan bizim başkan. Tabii ki İmamoğlu.
Kazanır mı?
Kesin.
Yüzde kaç alır?
Kazanır mı diye sormaya bile gerek yok. Yüzde seksen.
Oo. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aslan evladımız.
Aslan evladım.
Aslan evladımız o kadar güzel işler yapıyor ki. Bizi bir kurtarsın şunlardan.
Peki dinliyor sizi. Seslenin başkana.
Başkanım, seni çok seviyorum.